Merhaba, bugün sizlere Goodreads nedir, nasıl kullanılır, işte bilgisayarda nasıl kullanılır, telefonda nasıl kullanılır onu anlatacağım. Aslında Goodreads nedir diye Bookiejar bir video çekmiş ama nasıl kullanıldığına dair bir video çekmemiş. Ben de ekstradan nasıl kullanıldığına dair bir video çekeceğim. Ya umarım becerebilirim. İlk önce Goodreads nedir ondan başlayalım. Goodreads senin sanal kitaplığın oluyor. Oraya okuduğun kitapları, okumayı düşündüğün kitapları işte ekleyebiliyorsun. Ve hani şu an okuduğun kitapları da ekleyebiliyorsun oraya. Başka ne söyleyebilirim? Goodreads'te arkadaş da ekleyebiliyorsun. Orada eklediğin arkadaşların işte şu an ne okuduğunu ya da ne okumayı düşündüğünü, neler okuduğunu, o kitaplar hakkında neler düşündüğünü okuyabiliyorsun. Öğrenebiliyorsun daha doğru. Goodreads yani genel olarak bu şekilde. Sana Goodreads kendisi okuduğun kitaplara göre kitaplar önerebiliyor. Sen orada okuduğun kitaplara puan verebiliyorsun. İşte düşüncelerini yazabiliyorsun. Bir düşüncelerini yazabiliyorsun. Orada sana nasıl desem, şu an nasıl hangi durumda olduğunu da yazabiliyorsun. Yani o kitabı okurken kaçıncı sayfada olduğunu yazabiliyorsun. Ve sayfa sayfa ne düşündüğünü de yazabiliyorsun ekstradan. Ve reading challenge'lar oluyor. Yani 2016 yılında ne kadar kitap okuma istediğini şey yapıyorsun işte yazıyorsun oraya. O seni takip ediyor, bu ay kaç kitap okudun, işte bu yıl kaç kitap okudun diye. 2016 yılında mı dedim, ayında mı dedim? Her neyse. Yani kabaca böyle bir şey. Unuttum, başka bir şey var mı? Yok. Şimdi size telefonda nasıl kullanıldığını göstereceğim. Sonra bilgisayarda nasıl kullanıldığını göstereceğim. Uygulama İngilizce. O yüzden çoğu kişi zaten İngilizce diye pek kullanamıyor. Ama çok böyle iyi bir İngilizce bilmenize gerek yok. Temel 3-5 kelime var zaten. Onları bildin mi rahatlıkla kullanabiliyorsun. Başka? Ve telefon uygulamasındaki kullanım sınırlı. Ya sınırlıdan kastım hani şey değil. Mesela arkadaş ekleyemiyorsun ve isim aratarak falan. Sonra yeni kitap ekleyemiyorsun.
Yeni kitap eklemiyorsun derken Goodreads'te bulunmayan yeni bir kitap ekleyemiyorsun. Başka bir şeyler daha yapamıyordun telefonunda ama şu an hatırlamıyorum. Neyse, şimdi telefonla nasıl kullanıldığını kabaca bir göstereyim. Telefonda App Store ya da Google Play'den indirebiliyorsunuz Goodreads uygulamasını. Üstte üye girişi, altta üye ol şeyi var. Şimdi üye ol, tabii siz ilk defa üye açacaksınız. Üye. Bu ters mi gözüküyor? Ayşe, bu ters mi gözükür? Üstte üye girişi, altta üye ol kısmı var. Eğer Goodreads hesabınız yoksa üye ol kısmını tıklıyorsunuz. Buraya isminizi, şuraya mailinizi ve şifrenizi yazıyorsunuz. İsterseniz Amazon ya da Facebook hesaplarınızdan da giriş yapabiliyorsunuz. Benim üyeliğim var zaten. O yüzden sign in diyorum. Buraya mailimi yazacağım. Evet, üyeliğimi giriş yaptım. Şimdi ana sayfa böyle. Buraya My Books var. Burada şu an benim okuduğum kitap Zeynep. Burada Read var. Bunlar benim okuduklarım. Sonra okuyamıyorum. To Read var. Bu da To Read de benim okumayı düşündüğüm kitaplar. İşte. Şimdi siz ilk defa kullanacaksınız. Önce search'e basmanız lazım. Bu search arama demek. Buraya istediğiniz kitabın adını ya da istediğiniz yazarın adını girip onun kitaplarını bulabilirsiniz. Both demek hem başlık hem yazar olarak aratmak. Title sadece kitabın ismini olarak aratmak. O gözükmüyormuş, pardon. Author da yazar için. Şimdi buraya ben title'a bir isim gireyim. Red Queen. Şimdi Red Queen'e girdim ve buldum. Şimdi ben bu Red Queen'i okudum. O yüzden burada read yazıyor. Siz eğer okumadıysanız burada want to read'de tıklamanız lazım. Yani okumayı, bir dakika, okumayı istiyorum ha. Eğer şu an okuyorsunuz, currently reading, yani şu an okuyorum ha. Ve read'de okuduysanız buraya tıklıyorsunuz.
Okuduysanız buraya yıldızlarınızı verebiliyorsunuz. Yani kaç yıldızlık bir kitap olduğunu yazabiliyorsunuz. Write a review. Nasıl okunuyor bu? Her neyse. Bunu tıklayıp kitap hakkında düşüncelerinizi yazabiliyorsunuz. Burada ne zaman başladığınızı ve ne zaman bitirdiğinizi yazıyor işte. Ve buraya da düşüncelerinizi yazıyorsunuz. Burada kitabın arka kapak yazısı. Şimdi buna oy verenlerin işte kaç yıldız verilmiş onlar yazıyor. Burada da arkadaşlarımın düşünceleri yazıyor aşağıda. İşte kaç yıldız verdiklerini falan yazıyor. Arkadaşım olmayanları da şuradan bakabiliyorum. Buraya tıklayıp işte milletin kaç puan verdiğine bakabiliyorum. Eğer siz bunu mesela Türkçe'de yazabilirsiniz. Türkçe'de büyük ihtimalle vardır. Kızıl Kraliçe, evet. Buyurun. Mesela burada da Türkçe yazıyor. Tabii yani arka kapak yazısı Türkçe yazıyor. Diğerleri yine uygulama İngilizce olduğu için hep İngilizce. Fark etmiyor yani. Buraya işte kitaplarımızı ekleyebiliyoruz buradan aratıp bularak. Şimdi Reading Challenge, şurada şuraya tıklıyorum. More, şuraya tıklayıp Reading Challenge, bu benim Reading Challenge'ım 2016 yılı için. Bunu buradan şuna tıklayarak Change Reading Goal, yani hedefimi değiştirebiliyorum ya da bu challenge'dan çıkabiliyorum. Ya büyük ihtimal siz yeni açtığınız için buraya kendiniz yeni oluşturacaksınız. Burada da buraya tıklayınca da Friends Challenge, arkadaşlarımın challenge'larını görebiliyorum bu yılki. İşte ne kadar okuduklarını falan. Şimdi ben şu an Zeynep'e okuyorum. Update Progress dediği işte şu an kaçıncı sayfada olduğumu yazabiliyorum. I am on page diyor. Buraya sayfa numarasına girip done deyip bitirebiliyorum. Ya da işte yüzde olarak şu an yüzde kaçını okumuşum diye yazabiliyorum. How's the book dediği yere de o sayfada işte okuduğum şimdiye kadarki düşüncelerimi yazabiliyorum. Sonra done diyorum. Kitabı bitirdiysem I have finished this book diyorum. Sonra ana sayfada arkadaşlarım var. Arkadaşları işte dediğim gibi şeyden ekleyemiyorsun. Telefondan arayarak bulamıyorsun. Şu an benim arkadaşlık isteğim yok. Ama arkadaşlarımı görebiliyorum yani. My Friends, şurada more'a tıklayıp Friends'e tıklayıp burada arkadaşlarımı görebiliyorum.
Sonra recommendations. Nasıl okunuyor? Her neyse. Şuraya tıklayarak benim için önerilen kitapları görebiliyorum. Eğer istiyorsam şu yeşile tıklayıp want to read diyorum. Yani okumak istiyorum diyorum. Mesela şuradan evet bunu okumak istiyorum. Ekledim. Burada bu benim seçmiş olduğum tür Young Adult. Burayı kendim değiştirebiliyorum sonradan. Sonra Explore, yani keşfet. Burada da işte listeler falan var. Burada türlere göre ayrılmış kitaplar var. Mesela fiction diyorum. Burada bilmediğim kitaplar falan çıkıyor. Onları ben istiyorsam ekleyebiliyorum. Mesela ben bunu okumak istiyorum. Bunu hemen want to read diyorum. Evet. Bu da Best Books'tur. Best Books for 2015 işte. Sayı İngilizce değil tabii ki. Türkçe. Buraya tıklayıp 2015 yılında ödül kazanan kitapları görebiliyorum. İşte. Sonra groups, bunlar gruplar var. Ben bu gruplara üyeyim ama bir aktifliği söz konusu değil. Belki de aktiflerdir. Ben bilmiyorum. Bak bu aktifmiş. En son 20 saat önce bir şeyler yazılmış. Ama bilmiyorum yani, hiç kullanmadım. Events, yani burada da şey davetiyeler, işte etkinlikler pardon. Etkinlikler falan var. Ama bunları daha önce hiç kullanmadım. Yani söyleşiler herhalde bunlar. Bu da tarama şeyi var şurada. Scan. Gördünüz mü? Buraya da kitap tarıyoruz. Şimdi bir örnek göstereyim. Ben daha önce Everyday'i taratmışım mesela arkasını. Nereye taratıyorum onu da hemen göstereceğim. Şimdi elimde şey var. Touching Fire. Touching Fire. Şimdi burada Touching Fire'ı aldım. Bunun arkasındaki şu ISBN numarasını taratacağım. Şimdi taratmak için scan'e basıyoruz zaten. Sonra şurada tekrar scanliyor. Bunu basıyoruz. Şimdi bu çıkıyor. Ay çok zorlanacağım. Buradaki numarayı buna okutacağım işte. Şimdi buldu. Bakın. Üstte Gördünüz mü? Buldu. Hem de hani o kapaklı buluyor bir de. Buraya done deyip bitirebiliyorsunuz. Sonra bunu işte okumadıysanız okumak istiyorum olarak tıklayabiliyorsunuz. Ben okuduğum için read yazıyor. Yani okudum. Sonra bu My Books'ta eklediğim kitaplar arasında arama yapıyorum. Arama yapıyorum. Sanırım bu kadar kullanma. Profilime gidip evet, burada sadece profil resmimi değiştirebiliyorum. İşte burada kamera, foto, buradan seçim yapabiliyorum falan. Bu kısmı değiştiremiyorum. Öyle olması lazım, bakayım. Ha, bir de durum yazabiliyorsunuz şuraya. Status update diyor. Şurada. Oraya durum yazabiliyorsunuz. Ama şu kısım bilgisayardan değişiyor galiba. İşte bunlar da benim yaptığım etkinlikler. Şimdi benim mesela bir bildirimim var. Şu üstteki G kısmına basıyorum. Basamadım. Bastım. İşte bunlar benim bildirim. İşte Nagi benim durumumu beğenmiş. Ve hangi durumumu? İşte bir okumak istediğim bir kitabı şey yapmıştım. İşte eklemiştim okumak istediğim bir kitabı. O da bunu beğenmiş. Burada işte şeyler var. Her neyse. Ana sayfamda böyle. Beğendiğim bir şey olursa mesela Aylin gözlerimin içindeki canavarı okuyormuş mesela. Bunu beğenebiliyorum. Like diyorum. İstersem yorum da atabiliyorum buraya. Comment diyor. Buraya yorum da yazabiliyorum. Sonra yani bu kadardı sanırım. Mesaj kısmı var ama daha önce hiç bunu kullanmadım. İşte gruptan mesajlar gelmiş bana. Ben bir ara burada e-book falan görmüştüm ama şu an inanın nereden bulduğumu hatırlamıyorum. Böyle karıştırınca falan bulmuştum. Evet, telefonla uygulama olarak bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi bilgisayarda nasıl yapılıyor onu göstereyim.
Şimdi bilgisayardan Goodreads sitesini açıyorum. Şimdi eğer bilgisayardan üye olmak istiyorsanız burayı doldurmanız gerekiyor. Ama zaten üyeliğiniz varsa buraya mail adresinizi ve şifrenizi yazıyorsunuz.
Evet, şimdi site açıldı. Burada yine bir arama yeri var. Buraya yine kitabın adını ya da yazarı ya da ISBN, bu ISBN diye okunur herhalde işte. O numarayı yazabilirsiniz. Yani kitabın arkasındaki numarayı yazarak kitabı bulabilirsiniz. Burada yine ana sayfamda işte arkadaşlarımın neler okuduğunu, neler okumayı düşündüğünü, neleri beğendiğini, nelere yorum attığını görebiliyorum. Şöyle çevireyim. Burada benim şu an okuduğum kitap var. Yani currently reading dediği. Burada update status diyor. İşte orada mesela buna tıklayarak kaçıncı sayfada olduğumu yazabiliyorum. Mesela şu an ben 38. sayfadayım. Save progress diyor. Oraya tıklıyorum. Kitabın %29'unu okumuşum şu an mesela. Burada işte bana önerilen yine kitaplar var. Buradan şöyle tıklayarak işte önerilen kitapları görebiliyorum. Burada benim Reading Challenge'ım var. 55 kitap benim hedefim. Şu an ben 4 kitap okumuşum. Burada bana diyor ki bir kitap programın bir kitap gerisindesin diyor. Yani eğer 55 kitabı okumak istiyorsam bu yıl bir kitap gerisindeyim. O yüzden birazcık daha hızlı olmam gerektiğini söylüyor işte. Burada bir anket var. Bunu istiyorsanız doldurabilirsiniz. Günün sözü yazıyor. Burada sponsor olunan kitaplar, onlar yazıyor. My Book diyor. Buraya tıklayalım. Burada işte benim okumayı düşündüğüm kitaplar sanırım bu. Bakayım. Evet, to read diyor şurada. Benim okumayı düşündüğüm kitaplar burada yazıyor yine. İşte bütün kitaplarım, okuduklarım, şu an okuduğum ve okuyacaklarım da işte read'ler falan filan. Bir de bakalım okuduklarıma. İşte bunlar da okuduklarım. Fotoğrafımız yanında şurada Friends yazan kısım. Oraya tıklıyoruz. Burada Friends, Search Friends, Lists falan filan. Burada diyor ki arkadaş listenin arasında bir arama yap diyor. Ama ben arkadaş listemde bir arama yapmak istemiyorum. Benim yapacak olduğum şey şurada Search Members, yani üye ara. Yine açılan sayfada buraya işte istediğin birinin ismini yazıyorsun. Mesela ben Serhat Can'ı bulayım. Ama ben sanki bunu bulamamıştım.
Bunların hiçbiri benim aradığım Serhat Can değil. Her neyse. Siz bulursanız burada işte add as friend diyor işte. Burada arkadaş olarak ekleyebiliyorsunuz. Burada explore, işte keşfette, ödül alan kitaplar, işte popüler kitaplar, e-books diyor. Buraya tıklayalım. E-kitap olarak okuyabileceğim kitaplar var. İşte Aynı Yıldızın Altında falan var mesela ama İngilizce işte. Bu kitaplar arasında aramak istiyorsam find e-books diyor. Buraya yazabiliyorum işte. Mesela Runner. Mesela Uçurtma Avcısını arıyorum. Bunu tıklıyorum. Şimdi açılan sayfada işte burada şuraya tıklıyoruz. Read excerpt, her neyse nasıl okunuyorsa oraya tıklıyoruz. Burada next chapter, next chapter diyerek kitabın sayfalarını ilerletebiliyoruz. İşte e-kitap olarak da okuyabiliyorsunuz yani. Ama sanırım bu örnek olarak chapter 6, chapter 7 var. Yani örnek olarak 3-5 sayfa koymuşlar. Çok da okuyamıyorsun yani. Ama ben okunduğu zaman da görmüştüm. Bulmuştum onu. Her neyse. Şimdi istek olarak benden Goodreads'te olmayan kitapları nasıl eklediğimiz sorulmuştu. Onu göstereceğim. Mesela arama yerine tıklıyorum. Mesela eklemek istediğim kitap benim Menekşe İstasyonu. Bu var mı bilmiyorum. Aa, varmış. Olmasa iyidir. Her neyse. Ama ben mesela bulamadım aradığımı. Şurada manual add a book diyor. Oraya tıklıyoruz. Kitabın adını, kitabın kısa adını, yani eğer uzunsa kısa adını yazıyoruz şuraya. Burada yazar yazıyoruz. Eğer birkaç kişi yazdıysa şuraya add new diyor işte. Buraya add new'e tıklayıp buraya ikinci yazarın adını yazabiliyoruz. Burada işte ISBN numarasını yazıyoruz. Yani kitabın arkasındaki numarayı. Sonra burada yayın evini yazıyoruz. Yayınlandığı yılı yazıyoruz. Sonra format diyor. Burada da işte sert kapak mı, işte kağıt kapak mı, onları ayarlayabiliyoruz. CD mi, e-book mu, onları ayarlıyoruz. Sonra buraya arka kapak yazısını yazıyoruz şu büyük alana. Sonra burada kitabın dilini yazıyoruz. Yani bu edition dediği Ya bu Türkçe versiyonu mesela, buraya Türkçe versiyonu falan yazabilirsiniz. Bir şey edition'ı tam bilmiyorum. Ben sadece şimdiye kadar bir tane kitap ekledim işte. O da Türkçe bir kitaptı. İngilizcesi yoktu zaten. O yüzden buraya hiçbir şey yazmadım. Öyle işte. Sonra create book diyoruz ama bir dakika, resim eklemeyi öğreteceğim. Şu başta şurada dosya seç diyor. İşte oraya tıklayıp kitabın kapağını yükleyebiliyoruz. Sonra da aşağıda create book diyoruz. Bu kadar. Mesela burada falan diyor, eğlenceli şeyler var işte. Bilgi yarışması, işte sözler, sınavlar. Profilimizdeki yazıyı nasıl değiştireceğiz onu gösterelim. Şimdi buradaki fotoğrafımıza tıklayalım. Buradaki şuraya edit profile, buna tıklıyoruz. Adımı, sonra görünmesini istediğim ismim, işte beni kimler bulabilir falan. Burada username, kullanıcı adımı yazabiliyorum. Yani goodreads.com slash işte kullanıcı adımı yazarsam benim adım ya benim hesabım çıkıyor. İşte adresler, işte doğum tarihin falan. Web siten, ilgilendiğin şeyleri yazabiliyorsun şuraya. Hangi tarz kitaplar okumayı sevdiğini yazabiliyorsun. About me hakkında bir şeyler yazabiliyorsun işte. Bu genel ayarlarda da işte beni kimler görsün falan filan. Bunlar çok kurcalamanıza da gerek yok. Bu şeyinizi değiştirebiliyorsunuz. Mail adresinizi, şifrenizi. İşte bana mail, hangi mailler gelsin falan onları ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi çok karıştırmanıza gerek yok eğer İngilizce pek bilmiyorsanız. Blog hesabınız, blogunuz falan filan varsa burada şuraya tıklayıp burada okuduğum kitaplar mesela. Okuduğum kitapların bu widget, bunlar ne deniliyor? Bir şey deniliyor buna. Ek ağaç. Her neyse bu işte HTML kopyalayıp yapıştırıyorsunuz işte şablonuza falan filan. Ya da reading challenge'ınızı işte şunu kopyalayıp yapıştırabilirsiniz blog hesabınıza. Mesela siz soylu kuşatma diyor. Bunu işte şuraya aratarak, yani şu yukarıda aratarak da bulabilirdim. Ben bunu bir arkadaşım beğendi ya da işte okuduğu için buldum. Her neyse. İşte siz soylu kuşatma diyor. Mesela okumak istiyorsam şurası want to read yazıyor. Ona tıklıyorum. Buna tıklayarak want to read yapıyorum. Eğer zaten okuduysam şurada read'e basıyorum. Ama şu an okuduysam buna basıyorum. Okumak istiyorsam dediğim gibi want to read'e basıyorum. Bu kadar da gösterebileceklerim. Bilgisayar ekranına kamera tuttuğum için büyük ihtimalle kötü durdu ama yapacak bir şeyim yok vallahi. Arkadaşlarım, Kitap hakkında düşünceleri falan yazıyor aşağılarda. Kimler okumak istediği falan. Burada aynı zamanda yazarlar da var. Yazarlar da kullanıyor. O yüzden çok güzel bir ortam oluyor. Mesela işte Rüzgarın Adı'nın yazarı bayağı aktif kullananlardan. Onları da ekleyebiliyorsunuz. Evet, bu kadar da. Çıkmak için de sign out diyoruz.
Evet, video bu kadardı. Umarım yardımcı olmuştur bu video. Bilgisayar ekranını kamerayla çektiğim için böyle kötü çıktı büyük ihtimalle. O yüzden özür dilerim. Ama bilgisayar, yani o program falan indirmekle uğraşacaktım. İşte ekranı, videosunu kendisi çeksin falan diye. O yüzden pek uğraşacak zamanım yoktu. Özür dilerim. Umarım yardımcı olmuştur. Atladığım kısımlar büyük ihtimalle vardır. Şu an düşünüyorum yok ama yani videoyu kapattıktan sonra kesin aklıma bir şeyler gelecek. Sen bunları söylemeyi unuttun işte falan diye. Her neyse, sorularınız varsa elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Yeah. No, no.